Bugün sizi Türkiye'nin en hararetli tartışmalarından birinin tam merkezine, Kartepe'ye götürüyoruz. Burada devasa bir çelik fabrikası projesi var ama bu proje sadece ekonomik bir hamle değil. Aynı zamanda sanayi hedefleriyle doğanın ve bir toplumun adeta karşı karşıya geldiği bir kırılma noktası. Peki, düşünsenize, milyarlarca liralık dev bir sanayi projesi. Mahkeme kararıyla nasıl olur da durdurulur? İşte bu sorunun cevabı Kartepe'nin geleceği için verilen büyük bir mücadelenin tam da kalbinde yatıyor. Ve inanın bu mücadeledeki çatlaklar bölgedeki fay hatlarından bile daha derin. Yani bu olay sadece yerel bir mesele değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu devasa paraların, tehlikeli bir jeolojinin ve sesini duyurmak için direnen bir toplumun hikayesi. Terazinin bir kefesinde muazzam bir ekonomik büyüme vaadi var, diğer kefesinde ise geri dönüşü olmayan riskler. Peki bu karmaşık düğümü çözmeye nereden başlayacağız? Tabii ki her şeyin koptuğu o yerden, projenin gidişatını bir anda değiştiren o mahkeme kararından. Sürecin ne kadar inişli çıkışlı olduğuna bir bakar mısınız? Önce proje tamamdır denilip yeşil ışık yakılıyor. Sonra bir mahkeme çıkıyor, durun bakalım bu çevresel değerlendirme yetersiz diyor ve kararı iptal ediyor. Ama hikaye burada bitmiyor tabii. Şaşırtıcı bir şekilde proje çok kısa bir sürede yeniden onay alıveriyor. Yani tam bir yasal pimpon maçı sanki. Şimdi burada ÇED olumlu belgesinin ne anlama geldiğini iyi anlamak lazım. Bu belge herhangi bir büyük proje için başlayabilirsiniz vizesi gibi bir şey. İşte bu vizenin mahkeme tarafından yırtılıp çöpe atılması bu projenin temelinde çok ama çok ciddi sorunlar olduğuna dair kırmızı alarmların çaldığı anlamına geliyor. Peki bu kadar fırtına koparan proje aslında ne kadar büyük, ne vaat ediyor, neyi riske atıyor? Gelin şimdi rakamlara, projenin vizyonuna biraz daha yakından bakalım. Evet, rakam gerçekten de dudak uçuklatan cinsten. Tam 13 milyar Türk lirası. Türkiye'nin dev holdinglerinden biri, Yıldızlar Yatırımı Holding, işte bu devasa yatırımı masaya koyuyor.
Peki bu parayla ne yapılacak? Amaç yılda tam 4 milyon ton sıvı çelik üretmek. Bakın bu rakam Türkiye'nin sanayi kapasitesini tek başına değiştirebilecek bir ölçekten bahsediyoruz demek.
Ve bu 4 milyon tonluk üretim durmayacak tabii. Oradan çıkan çelik 3,5 milyon tonluk bir sıcak haddahaneyi besleyecek. Yani ne demek bu? Otomotivden beyaz eşyaya, Türkiye ekonomisinin can damarı olan sektörlerin çelik ihtiyacını önümüzdeki 30 yıl boyunca karşılamak demek.
Kısacası özetleyecek olursak bu proje basit bir fabrika kurma meselesi değil. Bu ithalatı azaltacak, yerli sanayiyi adeta domine edecek stratejik bir hamle. Yani kağıt üzerinde baktığınızda projenin ekonomik gerekçeleri gerçekten çok ama çok güçlü duruyor.
Ama her madalyonun bir de öteki yüzü var, değil mi? Peki mahkemeyi bu kadar güçlü ekonomik argümanları olan bir projeyi durdurmaya iten şey neydi? Cevap, projenin inşa edildiği zeminde saklı. Ve bunu hem kelimenin tam anlamıyla hem de mecazi anlamda söylüyorum.
Her şeyden önce çok ciddi fiziksel riskler var. Bakın, tesisin kurulmak istendiği yer büyük deprem riski taşıyan aktif bir fay hattının tam üzeri. Bitmedi, aynı zamanda burası taşkın ve sel riski çok yüksek olan bir bölge.
Bu fiziksel risklerin üstüne bir de kurumsal engeller ekleniyor. Projenin yapılacağı yer aslında korunması gereken tarım arazisi. Ama en can alıcı nokta şu. Devletin kendi kurumu, yani Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, kısaca AFAD, bu proje için resmi olarak uygun değildir görüşü bildirmiş. Aslında burada olayı değiştiren şey bölgenin endüstriyel kimliğindeki büyük dönüşüm. Şöyle düşünün, evet Kartepe'de zaten metal işleme tesisleri var. Ama bunlar daha çok butik, özel üretim yapan, daha küçük ölçekli işletmeler. Bu yeni proje ise bu bambaşka bir oyun. Devasa, ham maddeyi işleyen ağır bir sanayi tesisi bu. Yani çevresel yükün katlanarak hatta belki de misliyle artması demek.
İşte bütün bu riskler alt alta konulduğunda yerel halkın ve sivil toplum kuruluşlarının sesini yükseltmesi de kaçınılmış oldu. Ama bu öyle sıradan birkaç protestodan ibaret bir tepki değil. Hayır, karşımızda son derece organize bir muhalefet var.
Yani dediğim gibi bu dağınık bir kalabalık değil, tam bir organize cephe. Bir yanda siyasi partiler işin hukuki mücadelesini yürütüyor, davalar açıyor. Diğer yanda ise Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği gibi kurumlar bu itirazların altını bilimsel ve teknik verilerle dolduruyor.
Ve bu organize muhalefet tüm endişelerini, tüm korkularını tek bir cümlede toplayan çok güçlü bir slogan etrafında birleşti. Bu slogan, "Kartepe, Kansertepe olmasın." İşte bu ifade o kadar güçlü ki konuyu teknik bir çevre tartışması olmaktan çıkarıp herkesin yüreğine dokunan bir halk sağlığı meselesine dönüştürüyor. Artık mesele sadece yönetmelikler, izinler değil, insanların, çocuklarının geleceği.
Peki geldik bugüne. Bakanlığın projeyi tekrar onaylamasıyla birlikte şimdi herkesin aklında aynı soru var. Bundan sonra ne olacak? Proje adeta keskin bir yol ayrımında duruyor ve Kartepe'yi de birbirinden tamamen farklı iki gelecekten biri bekliyor.
Önümüzde iki temel senaryo beliriyor. Birincisi, proje sürekli devam eden davaların, protestoların gölgesinde bir şekilde ilerlemeye çalışır. Bu hem şirket için hem de bölge için sürekli bir gerilim demek. İkinci senaryo ise yeni bir mahkeme kararıyla projenin bu alanda tamamen durdurulması. Bu da 13 milyar liralık dev bir yatırımın adeta bir enkaz haline gelmesi anlamına gelir.
Ve işte tüm bu tablo bizi o en temel soruyla baş başa bırakıyor. Bir projenin oturduğu zemin hem fiziksel olarak hem de toplumsal olarak bu kadar sarsıntılıysa ilerleme dediğimiz şeyin gerçek bedeli nedir? Daha da önemlisi bu bedeli kimin ödeyeceğine kim karar verir?